Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandan beri benden çekmemi beklediğiniz bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu hepinizin işine yarayacak olan bir konu: seçmelerde nasıl başarılı olunur? Birçok genç futbolcu yeni sezonda yeni takımlara katılabilmek için seçmelere ve deneme antrenmanlarına katılıyorlar. Fakat bu antrenmanlara katılırken biraz özgüven eksikliği, biraz da çekingenlikle hatalar yapabiliyorlar. Bu antrenmanlara katılmadan önce onların işine yarayabilecek bazı bilgiler derledim. Bugün sizlerle bu bilgileri paylaşacağım. Siz de çocuğunuz olabilir, kendiniz olabilirsiniz. Seçme antrenmanlarına, denemelere katılmadan önce bu maddeleri uygulayarak daha başarılı olabilirsiniz. Şimdi maddelerimize geçelim. Birinci maddemiz güçlü yönlerinizi kullanın. Sahip olduğunuz en iyi beceriyi aklınıza getirin. Bu beceri top kontrolü olabilir, topla beraber dönüşler olabilir, şut olabilir, pas olabilir, dribbling olabilir, dayanıklılığınız çok üst düzey olabilir veya çok hızlı olabilirsiniz. Sahip olduğunuz en iyi beceriyi izleyicilere, antrenörlere ve saha kenarında sizi takip eden scout ekiplerine gösterin. Yani bir beceride uzmanlaşın ve saha içerisinde bunu çok iyi yapabildiğinizi sizi izleyen o kişilere göstermeye çalışın. İkinci maddemiz profesyonel davranın. Sahaya en erken siz gidin. Çünkü bir yere erkenden gitmeniz o işe verdiğiniz değeri ve önemi gösterir. Tüm ekipmanlarınızın yanınızda eksiksiz bir şekilde olduğundan emin olun. Bu ekipmanlar kramponunuz olabilir, tozluğunuz olabilir, tekmeliğiniz olabilir, su şişeniz olabilir. Her şeyi erkenden kontrol edin ve son dakikada size sıkıntı çıkarmasına izin vermeyin. Oraya gittiğiniz zaman antrenörlerinizi göreceksiniz, sizi izlemeye gelen kişileri göreceksiniz. Onların hepsinin tek tek elini sıkın ve onlarla sohbet edin. Nereden geldiğinizi anlatın, onları dinleyin, onların söylediği şeylere kulak asın. Dik durun ve kendinizden emin olun. Siz çünkü oraya gittiğiniz zaman pısırık bir şekilde durduğunuzda özgüvensiz bir izlenim vereceksiniz orada sizi izleyen kişilere. Çevrenizde arkadaşlarınız olacak. Onlar da hepsi Türkiye'nin farklı yerlerinden gelmiş olacak. O takıma seçilmek için oralara gelmiş insanlar olacak. Bu insanlarla sohbet edin, nereden geldiklerini sorun, ortamdaki havayı birazcık sıcaklaştırmaya çalışın. Bu özellikle sizin lider olduğunuzu gösterir ve pısırık, özgüvensiz bir kişi olmadığınızı izlenim yaratır onlarda. O yüzden gittiğiniz yerde kendinizden emin olun ve dik durun. Bu kesinlikle komitenin gözünde iyi izlenimler bırakacaktır. İlk görüşte verdiğiniz sinyaller onlar için kesinlikle etkileyici olacaktır. Bunu da yapmaktan kaçınmayın. Üçüncü maddemiz daima fit ve hazır olun. Eğer profesyonel bir futbolcu olmak istiyorsanız antrenman yapmayı bir yaşam biçimi olarak kendinize işlemeniz gerekiyor. Sırf seçmeler var diye bir ay önceden, 15 gün önceden yaptığınız antrenmanlar seçme anında, deneme anında sizin hiçbir işinize yaramayacaktır. Siz devamlı olarak antrenmanlı olduğunuz zaman teknik, mental ve fiziksel olarak devamlı hazır olduğunuz zaman seçmeler için hiçbir hazırlık yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü siz zaten ona hazırlığınızı yıllardır yapıyorsunuz Ve bu yaptığınız, yıllardır devam eden bu alışkanlık, antrenman alışkanlığınız sizin oraya gittiğiniz zaman en büyük yardımcınız olacak. Yani sırf seçmeler var diye 10 gün önceden yaptığınız, 15 gün önceden yaptığınız YouTube kanalına yorumlar da geliyor bana. Abi seçmelerim var 20 gün sonra ne yapmam gerekiyor diye sorduğunuz sorular hiçbir işe yaramaz. Çünkü siz antrenman yapmayı bir yaşam biçimi olarak kendinize oturtturmadığınız sürece bir yere gittiğiniz zaman belki oraya girebilirsiniz ama orada kalıcı olamazsınız. O yüzden devamlı olarak antrenmanı, uykuyu ve beslenmeyi kendinize bir yaşam biçimi olarak sanki bir profesyonel futbolcuymuşsunuz gibi bunları uygulayarak kendinize bir yol çizin ve seçmeler geldiği zaman da tökezlemeyin. Siz zaten kendinizin olduğunuz kişiyi onlara gösterebilirsiniz eğer antrenmanlı olursanız. Benim size tavsiyem daima fit ve hazır olun. Dördüncü maddemiz sahanın lideri olun. Yetenek avcıları sahada sadece performansınıza bakmayacaklar. Sahadaki duruşunuz, iletişiminiz ve farkındalığınız onlar için en belirleyici etkenler olacaktır. Yani sadece sahada iyi futbol oynamanız onlar için yeterli olmayacak. Sizin sahadaki duruşunuz, yediğiniz gollere, attığınız gollere, size yapılan bir faule veya sizin yaptığınız bir faule, kaybedilen bir maça veya kazanılan bir maça verdiğiniz tepkiler onlar için en belirleyici unsurlar olacaktır. Çünkü onlar sadece sizin iyi futbol oynayıp oynamadığınızla ilgilenmiyorlar. Sizin saha içerisinde arkadaşlarınızla olan diyaloğunuz da onları çok ilgilendiriyor. Takım arkadaşlarınıza önderlik etmeniz, oyunu daima sizin yönlendirmeniz, izleyici komitenin kesinlikle dikkatini çekecektir. Çünkü onlar sahada bir lider arıyorlar. Pısırık, özgüvensiz, takım arkadaşlarıyla iletişimi iyi olmayan sporcuları daha az tercih ediyorlar veya hiç tercih etmiyorlar. O yüzden saha içerisinde lider olduğunuzdan emin olun. Daima motive edici konuşmalar yapın, oyunu siz yönlendirin. Çünkü motive edici bir karakter sahanın içerisinde olmadığı zaman takım gol yediği zaman oyundan çok kolay düşebilir veya en ufak bir sıkıntıda takım arkadaşlarıyla kavgalar yaşayabilir. O yüzden kendinize bir liderlik rolü yükleyin ve bunu sahada uygulayın. Orada kimin gerçekten lider olduğunu onlara gösterin. Bu kesinlikle sizi izleyen komitenin dikkatini çekecektir. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Beşinci maddemiz bana sorarsanız en önemli ve en gerekli, en çok da dikkat edilmesi gereken maddelerden biri olan basit oynadır. Seçmelerde sırf hocanızı etkilemek için, izleyicileri etkilemek için yaptığınız çalım hareketleri, topu ayağınızda fazla tutmalarınız sizi sadece gözden düşürecektir. Çünkü birçok insan topu ayağıma alayım, çalım yapayım, topu ayağımda fazla tutayım, herkesi ben geçeyim, gol atayım yaptığı zaman seçileceğini düşünür. Fakat bu kesinlikle kötü bir izlenim bırakır. Çünkü bencil bir oyuncu tipine bürünürsünüz onların gözünde. Sırf izleyicileri etkilemek için olmadığınız bir oyuncu tipine girersiniz. Bunu yapmaktan kaçının. Daima basit oynayın. Topu ayağınıza geldiğiniz zaman verin yanınızdaki oyuncuyu, o götürsün. Kendi mevkinizin gerekliliklerini yapın.
Bildiğiniz şeye bağlı kalın ve kendi oyun tarzınızı oyuna yansıtın. Aşırı çalıma giderek veya topu ayağınızda fazla tutarak takımı oyundan düşürmeyin. Tek dokunuşlarla topu basitçe ayağınızdan çıkarmanız her zaman daha önemlidir. Çünkü sizin yaptığınız basit bir hareket belki de o anda size bir gol pozisyonu yaratabilir ama ayağınızda topu fazla tutmanız sizi kesinlikle oyundan düşürecektir. Yapılan bir araştırmaya göre bildiğiniz o en iyi oyuncular, Messi, Ronaldo, Messi vesaire ayrı bırakayım. Çünkü onlar bireysel olarak çok teknik olarak kapasiteleri çok yüksek olduğu için bütün takımın yükü onların sırtına binmiş durumda. Bildiğiniz bütün profesyonel futbolcuları düşünün. Hepsinin ayağında topu tutma saniyeleri maksimum 3 veya 4 oluyor. Yani düşünün, maç 90 dakika oynanıyor ve bir oyuncu ayağına kaç kez topla buluşuyor? Bunların istatistiklerini yayınlıyorlar. 90 dakikalık bir maçta bir oyuncunun ayağına top en fazla 1 dakika 1 dakika 5 saniye olarak ayağında top kalıyor. Ve bu her ayağına top geldiğinde de 3 saniye içinde 4 saniye içinde topu ayağından çıkarmış oluyor. O yüzden basit oynayın ve basitlik sizi etkili bir şekilde hedefe götürsün. Buna izin verin. Kesinlikle aşırılıktan veya gereksiz hareketlerden kaçının. Evet arkadaşlar, bugün size seçmelerde dikkat etmeniz gereken 5 tane unsurdan bahsettim. Ne öğrendik? Seçmelerde nasıl başarılı olunur? Güçlü yanlarını kullan, profesyonel davran, daima fit ol, sahanın lideri ol ve basit oyna. Bunlara dikkat ederek gittiğiniz seçmelerde, deneme antrenmanlarında başarılı olabilirsiniz. Bunları kendinize bir hayat biçimi olarak oturtmaya çalışın. Dediğim gibi antrenmanlarınızı devamlı olarak gerçekleştirin. Uyku düzeninize dikkat edin, beslenme düzeninize dikkat edin. Profesyonel bir futbolcu olmadan sanki profesyonel bir futbolcu olmuşsunuz gibi yaşayın ki o yol sizi profesyonelliğe götürsün. Benim size vereceğim tavsiye budur. Aşağıda gördüğünüz gibi Deniz Alkan Instagram sayfasından beni takip ederek bana herhangi bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. Benden özel olarak ders almak isterseniz birebir olarak online size antrenman programı yazabilirim. Çok uygun ücretlerle size kesinlikle fayda sağlayacağını düşündüğüm antrenman programları hazırlayabilirim sizler için. Yeni sezon yaklaşıyor. Yeni sezona başlamadan önce benden antrenman programınızı almayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edin. Yakında çok güzel bir çekiliş yapacağım. Futbol topu, forma, içinde antrenman malzemeleri olan bir çekiliş olacak bu. Instagram sayfama davet edebildiğiniz kadar arkadaşlarınızı davet edin. Beraber büyüyelim. Ben de sizler için faydalı içerikler çıkarmaya devam edeyim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.